Hepinize merhaba arkadaşlar. Team Site Yu-Gi-Oh!'nun bir videosuna daha hoş geldiniz. Birazdan Salamangreat ile True King Dino arasındaki takım arkadaşımla yaptığım maçı izleyeceksiniz. Yalnız videoya başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle bunun gibi daha çok Türkçe Yu-Gi-Oh! Videoları için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve bir de videonun ilk birkaç saniyesini çekmeyi unutmuşuz. Zaten o sırada da çok bir şey olmadı. Arkadaşım birinci başladı. Sahasına hiçbir kart koymadan bana turu verdi. Ben de kartımı çektim. Salamangreat Foxy normal summonladım ve saldırdım. Bakalım maçın geri kalanında ne olmuş. İyi seyirler. Main Phase 2. Tamam. Ratings. Efekt yok. Activate. Tekrar Ratings.
Balelynx'in efekti ne?
Elime Sanctuary alıyorum. Ve Graveyard'dan banishleyerek de eğer Salamangreat kartlarımı yok etmek istersen koruyabiliyorum.
Tamam.
Sendeyiz.
Draw.
Çek beni.
Special summon.
Peki.
Effect.
Tamam.
Target.
Korudum.
Tamam. Effect. Discard.
Tamam.
Effect. Banish.
İki tane.
Aynen.
Miscellaneousaurus ne yapıyordu? Discardlanan efekti olarak.
Ha, benim hiçbir dinozorum senin activated card efektlerinden etkilenmiyor.
Tamam. Tamam, okey.
Bunu çağırıyorum.
Tamam.
Effect.
Tamam. Peki.
Hangisini çağıracağım? Bunun efekti çalışıyor.
Chain 1 o. Chain 2, Chain 3 mü?
Aynen öyle olsun.
Tamam. Chain 3 hangisi?
Petitrango.
O iki örtü yok edince ne yapıyordum? Bir tane.
Üç tane kartı, üç farklı isimli kartı ben işleyeceğim.
Tamam. Resolve'la. Tamam, bir şey açmıyor.
Tamam.
İlk Petit'in resolve'lanacak. Tamam. Baby Ceratosaurus resolve'la. Ekstra kime bakacaksın?
Hı.
Buyurunuz. Peki.
O piti piti mi yaptı?
Bunu atıyorum.
Peki.
Graveyard'a gittiği için effect.
Tamam.
Elime bu geliyor.
Tamam.
Activate.
Tamam. Cost.
Ash.
Evet.
<laughs> Effect.
Tamam.
Geliyor. Yok olduğu için.
Tamam. Tamam. Special summon.
Evet.
Tamamdır. Battle Phase.
Evet.
Tamam.
Atak.
1200. Tamam. Sonra
Tamam, atak.
2500 mü?
Aynen.
Tamam işte. Oldu. Evet. End phase mi?
End phase.
Tamam. Yok oluyor. Çekiyorum.
Check.
Normal summon effect. Gamma.
<laughs> Yanlış oldu.
Ash.
Tamam.
Tamam. Elinde kalıyor galiba. Evet.
Peki.
Elinde kalması lazım.
Efektleri negateleniyor mu bu turun sonuna kadar yoksa sadece o anda mı negate atıyorsun?
Yine negate sanırım.
Tamam.
Search'ımı alıyorum. Tabii ki de Gazelle. Mind Control.
Evet. Tamam.
Bunu Graveyard'ına. Bu da Graveyard'a. Pardon. İlk Lady Debug'la Balelynx yaptım. Balelynx'te de Heat'e çağırdım. Heat Effect. Miscellaneousaurus alacağım. Chain Gazelle. Onu yok edebilecek miyiz? Yok edeceksek nasıl yok edeceğiz? Bir dakika. Bu değil. Bu bende kalsın.
Neden atmamakta ısrar ediyorsun o Miscellaneousaurus'u?
Çok sevdim.
<laughs>
Discard. Foxy Special Summon. Gaz Effect. Elime al. Reincarnation Link Summon diyeceğim. Evet. Reincarnation Link Summon. Sunlight Wolf. Sunlight Wolf Effect. Roll aldım elime. Miscellaneousaurus'u geri alabilirsin.
Sağ ol abi.
Sıkıntı değil. Cerberus Effect. Bayağı kötü bir şey yaptım. Evet. Yok. Olduğu kadar. Battle Phase. Atak. Atak.
Kaç yedin?
3400 toplam. Sendeyiz.
4 kart banish.
Tamam.
4 yıldız bir dinozor çağıracağım.
Hangi dördü ben işledim?
Efendim?
Hangi dördü? Tamam. Effect.
Evet, efekt.
Nike.
Tamam.
And destroy. Çektim. Foxy Effect. Discardladım bunu. Falco Effect. Roar'u setledim. Effect. Bunu çağırdım.
OTK.
Battle Phase.
OTK değil de şey yani OTK package.
Ha, aynen. Neymiş? Tamam. Atak atak. Bitti. GG.
GG.
Hadi bakalım.
Kaç kart kesin?
Evet. 5 kart kes.
Sen de öyle.
Ben de 5 kart.
Çünkü direkt eli değiştiriyorsun.
Ha, evet. Kim başlıyor?
Ben.
<laughs> Çok garip. <laughs> Cidden en komik bir yer.
Görelim bakalım.
Efekt.
Tamam. Peki.
İnsanlar brick diye düşünür ama iki tanesi gelince brick olmuyor. Effect True King Maharasas.
Tamam. Baby Cerasaurus'un efekti de var değil mi?
Evet.
Tamam.
Effect Baby.
Tamam. Tamam. Tamam.
Normal Summon.
Tamam.
Effect. Effect. Bunu alıyorum.
Tamam.
Activate. Banish.
Tamam. Oo, of.
Off ki off.
Of yine off. Peki.
Niye peki dedim?
Hayır yani. Yapacak bir şey yok. Eşim yok. Vader'ım yok.
He.
Şu an yani. <laughs> Oh, bir de onlar var.
Soul Eating Raptor Effect.
Tamam. Devam. Kim tutar seni?
<laughs> Tamam. Şu.
Tamam.
Baby Serus yok olduğu için.
Tamam. Bir dakika. Summon. Nibiru. İşte. Geçen maç ben Pendulum oynarken Nibiru attığında bana böyle hissettim işte.
Böyle hissettim.
Ata 10.600. Defansı 8200.
Tamam.
Buraya sal.
Bu ses. Sendeyiz.
Teşekkür ederim. Oo. Hadi bakalım. Normal Summon. Special Summon Balelynx. Ha. Balelynx Effect. Chainlink 2. Bu da Chainlink 1. Evet. Discard'ı cost değil. Üstten. Elime aldım. Tamam. Spinny'i discardladım. İlk kart çekiyorum.
Spin'i Special Summon, Fall, Special Summon. Efekt olarak. Sonra bu banishlendi. Update Jammer. İkisiyle. Transcode Effect, Transcode, Update Jammer'ı geri aldım. Will Special Summon. Battle Phase. Atak. Atak, atak, atak. Sonra tekrar atak.
Atak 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 atak.
Evet.
Tamam.
Güzel oyun. <laughs>
Evet.
Ay. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha çok Türkçe Yu-Gi-Oh videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Her türlü sorunuzu ve yorumunuzu aşağıya yazabilirsiniz. Teşekkürler.